Kız var ya bizim hayatımızı karaltı, hayatımızı karaltı. Esra Hanım senin için ne diyeceğim?
Oğlan şimdi askerde görüyor, askerdeki oğlan bu durumu görse firar eder askerde.
Benim oğlan askerde Esra Hanım bakar mısın?
Peki ablam de bakayım.
Yani hiçbir evlat anneye babaya böyle yapmaz. Şu an ben 10 aylık bebeğimi bırakmışım, bunu peşine geziyorum.
Tamam mı? Bak bu da benim evladım. Ama bu böyle olmaz yani. Ben 20 yaşına kadar 6 tane çocuk büyütmüşüm. Eşimdir. Ayağını yıkar suyunu içerim. O benim ailemdir. Her konuda. Ama bunu bana yaptırıyor, işkence çektiriyor. Gece ben 6'da geliyorum.
Ama benim eşim ne yapacaktı?
Sakat sakat ben bu halde çalışıyorum, onun peşinde geziyorum. Bu olur mu?
Ya bak o hala orada konuşacak mı öyle?
Benim
Onu ben yüzünü görmek zorunda mıyım?
Olmaz yani.
eşim kötü olacaktı.
Selda.
Benim eşim günde dayak
Selda.
Yani olmaz olmaz.
çekecekti. Günde olacaktı. Ondan
Selda.
Olmaz.
sonra böyle olacaktı.
Bu olur mu ya?
Bu çok hayırsızdır.
Senin bugüne kadar neyin eksik oldu he? Seni alıp büyütüp vermedim mi?
Tamam bu da benim evladım.
Ben de bir evli bayanım. Ben de yaşıyorum, tamam mı?
Benim
Evlendi, kocası askere gitti, baktım.
Evlilik kolay bir şey değil, tamam mı?
Ondan sonra çocuğu ben de yine ben bakıyorum.
Sorumluluk istiyor.
Yardımcı olurum, evi de var. Oturuyor ya. Sen niye bizi rahatsız ediyorsun?
Evet düşün, evli olduğum haldeyken yine Allah razı
Yani ben şöyle söyleyeyim,
Çocuk şimdi
olsun babamın destekleri var.
Selda'nın hayatıyla ilgili Selda'nın yediği önünde yemediği arkasında anası babası koşturuyor, biri bulaşık yıkıyor, biri çalışıyor, biri hayatı sadece evlatları için.
askerde bunu böyle görürse çocuğu askerde firar edecek.
Ama bu
Ya
hayırsız.
hayatı başka bir yerde arıyor.
hayır ben akşamları geliyorum. Eşim geç geliyor, bulaşığımı da kendim yıkıyorum. Bulaşığımı çayımı da kendim yapıyorum. Ha eşimin yanında söylüyorum. Ben yıkıyorum. Diyorum evde bulaşık kalmasın.
Kızım ne yapmak istiyorsun? Bana onu söyle.
Bu olmaz yani. Bu da benim evladım.
Onun yüzünü görmek istemiyorum. Bu kadar
Tamam, onun
Bir tane daha
basit.
yüzünü gör, onun dediğin baban.
var kızım.
Sen var ya,
Gidecek zaten köye gidecek.
Oğlum asker.
Ya anne yok.
Senin yüzünde adam köye gidecek. Heh.
Defolsun gitsin ya.
Sen rahat edersin kızım. Şimdi düşünürsün baba ne biçim babadır? Elin babası kimi seni günde dayak verecekti, aç susuz olacaktı ki o zaman sen evde rahat otururdun.
böyle haktır böyle.
Ya biz kendisine sorabilirsin.
Evde rahat otururdun.
Biz birbirimizi hiçbir zaman sevmedik, sevmiyoruz da. Bu kadar basit yani. Şu anda
Babanı sevmeyebilirsin ama ona saygı duyup hürmet etmek zorundasın. Bu senin evlat olarak görevin.
Neden babanı sevmedin?
Yapmak zorundasın bunu. Babanla konuşmayabilirsin. Babanla anlaşmayabilirsin. Senin kardeşim evinde çekileceğin bir odan var mı?
Annem var hatta. Var, niye yoktur orada da çok ne?
Var. İzleyebileceğin ikinci bir televizyon var mı?
var.
Var.
Var. İstediğin zaman onlarla yemek masasına oturmayıp mutfağa gidip kendi atıştırabileceğin imkanın var mı?
Var.
O zaman kendi evinde kendi dünyanı kuracaksın ama evinden de kalkmayacaksın.
Var, niye yok?
O insanları kalpten götürürsün. Bunun vebalini de ömür boyu taşırsın. Yarın sen de anne olacaksın. Ki senin gibi birinden Allah inşallah anne olmaz da inşallah.
Yalnız ricam sendedir.
Tövbe yarabbim neler söylettiriyor insana ya.
Esra Hanım. Sen ricam sendedir. Hele bir psikoloji doktoruna bir göründürak.
Allah Allah.
Bakak ben götürdüm bir şeysi çıkmadı.
Ablacığım bunların bu bahanesi o psikoloji, miskoloji filan bunlar yalan dolan Allah aşkına.
Yoktur değil mi?
Ya yok.
Yoktur. Biz de diyoruz yoktur yani.
Ben bir bardak su alabilir miyim ya?
İnsanın psikolojisi bozuk olsa onu doktorlar da anlar.
Yani yok. Yoktur.
Bunlar bunu alışkanlık hale getirmişler. Ne yapıyorsun? Peki diyelim ki anne babanı görmek istemiyorsun. Evden gidiyorsun. Nereye? Ne yapıyorsun?
Esra Hanım. Esra Hanım.
Nerelerde kalırsın?
Sana söylüyor Esra Hanım.
Esra.
Ben senin şu tavrını gördüm ya, ben sana tek bir şey söyleyecektim. Sabahtan beri babanla konuşuyoruz. Ben aynen sana yemin ederim sabah söylediğimi. Dedim ki bu kızın böyle bir problemi varsa ben sana benim kendi yanımda burada çalıştıracaktım. Ama ben seni tövbe billah buradan kapıdan içeri bir daha sokmam. Sokmam yani. Çünkü babasına anasına saygı göstermeyen beraber çalıştığı arkadaşlarına aynı saygıyı gösteremez.
Ama o saygıyı hak etmiyor.
Nasıl?
Hak etmiyor. Ya bu kadar basit.
Nasıl hak etmiyor ya?
Selda.
Bana de ki bana şunu yaptı de. Diyemezsin.
Demiyorum yani, söylemek istemiyorum.
Selda.
Güzel.
O zaman o senin yediklerin, içtiklerin senin dizine gözüne dursun, tamam mı?
Bak kızım, bu da kızım.
Nalet olsun senin gibi bacıya. Evlenirsin o zaman neyin ne olduğunu görürsün, dersin ki bekar olsaydım baba evinde dursaydı.
Hayır yapmadım. Bak yine açık ve net söylüyorum. 70 milyonun üstünde söylüyorum.
İnsan çok arar.
Bak buraya geldim. Eşim biliyor. Evim yoktu.
Hiçbir işte bir hafta.
Ev aldım 2 tane çocuğuma tapusunu verdim. Bak ona da namus söylüyorum. 70 milyonun üzerinde önünde söz veriyorum.
Ya istemiyorum ya, istemiyorum hiçbir şeysini istemiyorum ya.
Evden çıkmasın.
İstemiyorum bir şeyin seni ya.
Evde alırım.
Ya istemiyorum, istemiyorum.
Dizerim de içine de koyarım, mutlu da olsun. Yeter ki tek doğru dürüst otursun.
Ya onun hiçbir şeysi söylesene ya.
Yaparım. Bak şu anda askerdeki çocuk benim oğlan 10 sene futbol hayatını koşmuş. Şimdi bunu televizyonda görürse askerde kaçar yani. Kaçak yap. Firar eder. Yani böyle bir şey olmaz yani. Otur. Ne istiyorsan ben sana alayım. Seni işe veriyorum.
Ya yok, istemiyorum senden bir şey ya.
Paraya göndermiyorum. Bir şey göndermiyorum. Ne yapabilirim ben?
Ne istiyorsun Selda?
Ondan hiçbir şey istemiyorum.
Kimden ne istiyorsun?
Hiç kimseden bir şey istemiyorum.
O zaman niye annenden gidip arkadaşın için 130 milyon alıyorsun?
Ama ona borç olarak verdim şimdi. Sonuçta o benim arkadaşım.
Sen bir şey söyleyeceğim. Eğer borç vereceksen delikanlı olacaksın. Kendi çalıştığın paradan vereceksin. Ananın babanın parasıyla vermeyeceksin borcu.
O para onun mu benim mi peki? Sordum mu?
Senin nereden paran oluyor?
Ben çalışıyordum, çıktım.
Sen bütün telefonlar geldi. En fazla çalıştığın gün sayısı 5 gün.
5 gün çalıştım.
5 günde de kimseye 150 milyon vermiyorlar vallahi aylığa vurursan. Ben o hesapları iyi bilirim.
Hayır Seda Hanım. Bak Esra Hanım çocukları hepsini okuttum. Bunu da okuttum. Bir kızım daha var. O da evli. Onu da okuttum.
İstiyor.
Askerdeki oğlan 10 sene Fenerbahçe'de top koşturdu. Çocuğun yan bağları koptu. Askerlik kağıdı çıktı. Doktorlar müsaade etmedi. Dedi baba ben gideyim görevimi yapayım geleyim. Ondan sonra yine aynı futbol hayatıma devam edeyim. Ben ona bir daire aldım. Bir dairem daha var. Bak eşim de desin. Eşime de alırım. Ben ona da alırım. Yeter ki tek kaçmasın. Ben akşam 6'da geliyorum.
Bir de gezerim peşine.
Özürlü olarak çalışıyorum. 6'da geliyorum saat 1'e 2'ye kadar onu arıyorum ya.
Bugün 2 gündür de işe gitmemişim.
Sabaha kadar.
Ben o günü kalp krizi geçiriyorum. Doktorlar bana 10 tane iğne vuruyor. Bak rapor da cebimde.
Ay, yalan söylüyordur ya.
Niye? Aha rapor bak.
Vallahi hiç yalan söylemiyor.
Aha rapor bak.
Ben senin gibileri çok gördüm.
Gece hastaneye gitmişim. Bak gece gitmişim hastanede.
Aa, göstersin.
Doktor raporu vermiş bana.
Amca bana göstermene gerek yok. Ben ne yaşadığını az çok.
Sen diyor kalp krizi geçirecek. Sana ne oldu? Bak söylememişim de. Aha da rapor.
Bana göstermene gerek yok.
Yani bu olmaz yani. Bize işkence veriyor. Böyle bir evlat olmaz yani. Bak benim evladımdır yine ben kötü.
Atsan atabiliyor musun?
Yok atamıyorsun işte.
Satabiliyor musun?
Satılmıyor da. Bu namus benim. Beni atsan nasıl satabilirim? Bak ayağını yıkar suyunu içerim. Benim 6 tane çocuğumu getirmiş büyütmüş. Eşim. Eşim ben onun ayağını yıkar suyunu içerim. O dünya kadar eşim. Buram yorulursa buraya alırım. Buram yorulursa oraya.
Vallahi şu anda canlı yayında olmamayı o kadar çok isterdim ki.
Bu da aynen. Burayı alırım buraya. Bunu da alırım oraya. Onu da alırım oraya. Benim evladımdır. Hiçbir zaman o bana kötülük de yapsa yine evladımdır. Ben onu buraya alırım. O kızsın bana. Ben yine buraya alırım.
Ay yalan ya.
Buraya yoruldu buraya alırım.
Hı hı.
O benim evladım.
Bakın karşınızdaki insana iki laf söyleseniz bilsek ki o iki laftan adam olacak ya da o iki lafı anlayacak, söyle.
Benim evladımdır o. Ağlama ağlama.
Şimdi ben ne söyleyeyim?
Ağlama. Desin. O cahildir ya. Desin cahildir. Ağlama ağlama ağlama.
Valla ekran başında da kim görüyorsa sokakta orada burada bundan sonra Selda zaten mimli.
Ağlama. Sen benim yavrumsun.
Bütün Türkiye'de bu programı izliyor.
Ağlama ağlama.
Kardeşim bir direkt beni de arayabilirsiniz programı da. Selda'yı şurada gördük diye anasına babasına haber veririz. Esenyurt'ta da oturuyorlar. Oradan da haber verirsiniz. Bundan sonra mimlisin kızım. Öyle sokağa çıktın mı? Dolmuştu, otobüste gördün mü?
Selda. Selda.
Çünkü eve gitmiyor.
Ağlama ağlama. Boş ver. Ağlama sen. Ya, üzme kendini. Ağlama. Ağlama.
Selda.
Boş ver ağlama sen.
Boş.
Selda duymuyor mu?
Boş ver.
Oraya çıktığında hiç utanmadın mı? Kendi düşünmedin, biz de mi düşünmedin?
Boş ver. Sen, boş ver.
Hiç demedim mi ablalarım elin kapısındadır. Elin başlarına kalkar minnet eder. He, sen sonuçta benim bacımsın.
Onu bunu bırak, sürekli evden kaçıyor.
Hayır. Şimdi ben sabah 8'de gidiyorum işe. Elin işinde çalışıyorum. Şimdi beni belki yayında görseler, bu benim bu yaşta yani o adamlara karşı ayıp olur.
Hiçbir şey demezler.
Akşam 6'da geliyorum. Eve uğruyorum. Evde ne varsa bakıyorum. Ufak çocuk var benim, bir kız 5'e gidiyor. Bazen bulaşık bulaşık oluyor. Yıkıyorum. Çıkıyorum eşimin yanına iş yerine. Selda senin yanına geldi mi? Yok gelmedim. Eve bakıyorum. Evin ne eksiği varsa alıyorum. Tekrar dönüyorum Selda'yı arıyorum. Gece saat 1'de 2'de. Peki sokakta kalan insan.
Tinercisi var, balıcısı var, keşçisi var, organ mafyası var. Seni kandırdı, biri arabaya götürdü. Koydu gel gidelim bizde kal. Orada kaldığın zaman organı morganı aldı, ben seni nerede bulacağım? Ben bugün 3-4 gündür onu arıyorum. Ayaklarım şişmiş. Ben yolda düşüyorum, adamlar beni alıp hastaneye götürüyor gece sabah saat 4'te.
İyi cesaret vallahi.
Gidiyorum orada yine yiyorum. Ondan sonra tekrar geliyorum. Amcamın oğlu stadyumda arıyor. Beni arıyor ki ya kız falan yerdedir. Buraya geliyorum, tekrar buradan geri gidiyorum. E bu oldu mu? Bir evlat babaya böyle yapar mı ya? Herkesin evladı var yani. Eğer yaparsa ben aileme yapmadım. Bak anneme de babama da saygısızlık yapsaydım bugün buraya gelmezdim. Anneme de babama da bak eşimin yanında söylüyorum. Annemi böyle küvete koyuyordum, sabunla üveliyordum. Bak yanında söylüyorum. O da benim eşimdir. Ayağını yıkarım, suyunu da içerim. O da benim evladımdır. O bana kötüleyebilir, bana sinirlenebilir. Yine benim evladımdır yani. Ben diyorum ki akıllı olsun, evde alayım, dizim. Kimi de istiyorsa alsın evlensin.
İstemiyorum ya. Hiçbir şeyini istemiyorum. Ya istemiyorum, hiçbir şeyini istemiyorum.
Ne istiyorsun Selda? Ne yapmak istemiyor?
Hiçbir şeysini istemiyorum.
Ne yapmak istiyorsun? Nerede yaşamak istiyorsun? Nasıl yaşamak istiyorsun? Bana söyler misin? Bak bana mantıklı bir şey söyle, tamam diyeyim sana. Bu adamı görmek istemiyorsun.
Yani.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Ne yapıyor ki ne?
Ha, ne yapmak istiyorsun?
Tamam bak Selda yine sana bir şey söyleyeyim. Bak beni de. O Esra Hanım annesiyle beraber benim bir dairem var, kiracı var içinde, çıkaracağım ben orada oturacağım, o annesiyle orada otursun.
Seni daha sen orada oturun, ben daha ne yapacağım?
Yok yok otur, onun başında otur. Ben ayrı ayrı kalırım.
He.
Sen yine benim eşimsin, canımsın.
Görüyorsunuz değil mi? Anne baba olunca böyle oluyor. Gerçek anne baba olunca böyle oluyor. Vallahi ya.
Sen yanında kal, ben orada kalacağım. Sen benim canım ciğerim, senin ayağını yıkar, suyunu yine içerim.
Ne yapmışsın ki? Ne yapıyorsun ki buna?
Ya olsun. O cahildir.
Ne yapmak istiyorsun? Bak hala cahildir diyorsun. Amca işte böyle bak sen böyle yaptığın için belki de bu seni parmağında oynatıyor.
Ne cahil? El alemin de cahili var.
Ne yapayım ben?
Allah!
Ne yapayım ben? Ben bir kere
Çok çok hayal kırıklığı. Vallahi acayip üzüldüm yani. Çok çok üzüldüm. Ha? Ne yapmak istiyorsun?
Onun yüzünü görmek istemiyorum. Bu kadar basit yani.
Peki tamam, yüzünü görmek istemiyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Niye evden kaçıyorsun?
Derdin nedir söyle.
Ha?
Ya derdim onu görmek istememek yani. Onu her akşam evde görmek istemiyorum. Yani onunla aynı yüz yüze gelmek bile istemiyorum. Aynı evde bile bulunmak istemiyorum.
Niye peki?
İstemiyorum.
Bir sebepse söyleyemez ki sebep. Sebep bulamaz.
Sebebi var.
Ne?
Sevmiyorum.
Şimdi siz diyorsunuz ki Uğur Hoca ile görüşsün diye. Ben bununla uğraşamam. Vallahi uğraşamam. Ben bununla uğraşamam.
Ya evde bir sorun yok. Şey yok. Ben işe gidiyorum.
Sorun olsa diyelim sorun var.
Evinde otur. Ben seni çalıştırmaya da veririm.
Babası haksızdır diyelim.
Paran da istemiyorum. Pulun da istemiyorum.
Bir şey yok, bilmem ne oldu buna.
Ye iç keyfine bak. Ne istiyorsan ben sana alayım.
Ben de anlamadım. Önce öyle değildi.
Kaç yıldır böyle?
Yok. Rahatsız da yok.
1,5 sene olur.
Götürdüm doktora. Gezdirdim.
1,5 yıldır böyle.
Bir buçuk yıl. Kaç gün?
Ne güzel giyiyorsun ayakkabılar, kotlar, onlar, bunlar. Ha bu arada arkadaşın Murat telefon hattında. En yakın arkadaşın mı?
Murat.
Bilmiyorum. Murat. Alo.
Alo.
Murat merhaba.
Merhaba.
En yakın arkadaşı sen misin?
Arkadaşın arkadaşıyım ben.
Arkadaşının arkadaşısın. Yayına bağlanmak istemişsin.
Evet. Evet.
Buyur, seni dinliyoruz.
Şimdi ben az dediniz ya, hoca falan misali konu geçti.
Ne geçti?
Hoca konusu geçti ya da aynı.
Hoca mı? Ha Uğur Hoca.
Hoca konusu geçti ya, siz de aynı söylediniz.
Ha Uğur Bey, bizim psikoloğumuzu.
Ben hocalık yapamam. Evet.
Evet.
Buna değil bir hoca, dünyanın en iyi hocana ise, dünyanın en iyi hocana ise bundan bir şey olmaz. Yazık ki o anne babanın evladı. Kurban olsun anne babaya. Onlar bu kızları için elinden gelen tüm mücadele yapıyor ama o takıldığı ve gitmiş olduğu arkadaşlarının nasıl ve ne karakterde olduğunu bilmeyen bir insan. Bir söz vardır. Bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Ben şimdi senin ne olduğunu biliyorum. Selda, ne kimseyi kandır, ne annem babanı kandır, ne yazık ki bu 72 milyonun karşısına çıkıp kendini bu kadar küçük düşürdün sen.
Kim bu, kim tanımıyorum ki.
Vallahi sen tanımazsan ben bilmem.
Şu an hatta mı?
Oh.
Hatta
Bırak yavrum tamam boş.
Duyuyor musunuz bu kardeş?
Murat.
Duyuyorum.
İsterseniz bir de biz sizinle yüz yüze görüşüp konuşalım yani siz Selda'yı daha yani tanıdığınız için herhalde hatta bağlandınız. Yani çünkü bu sürekli evde kaçıp gidiyor, siz neyin ne olduğunu bilirsiniz, en azından bize de anlatırsınız, olmaz mı?
Evet. Olur olur.
Arkadaşları kimlerdir?
Yani hepsini çözelim.
Kimlerle görüşür?
Çünkü bak Selda yani şu an babasının karşısında bile ayağını üst üste atmış oturmuş, o kadar saygısız bir evlat.
Şimdi o şunu bilmiyor. Şunun farkında değil. Bir anne
Evet.
baba hiçbir zaman evladının kötülüğünü istemez.
Hayır, hiçbir zaman.
Bu anne baba ki ona destek oluyor, sahip çıkıyor. Babası kim bilir ne zorluklar çekiyor eve bakmak için. Neyin farkında?
Peki Murat ne yapıyor kaçtığı zaman?
Layık mı bunlar acaba?
Hiç o aralarda bir araya geldiniz mi Selda'yla?
Ben bir araya gelmedim.
Ne yapıyor peki? Nereye gidiyor? Eğlenceye mi gidiyor?
Şimdi bakın, onun aklından geçen düşünceleri, planları. Sadece hayatı eğlenmeyle, eğlenmekle ve hayatı cıvıl cıvıl yaşamakla güzel geçtiğini düşünüyor.
Tamam, derdi gece eğlenceye gitmekse. Amca sen ne yaparsın biliyor musun?
Evet.
Cuma cumartesi geceleri nerede eğlenmek istiyorsa götürürsün bunu, kapıya bırakırsın.
Annesi götürsün.
Ha, o dönüşte de alırsın. Derdin bu mu? Eğlenmek mi?
Ha, alakası yok. Eğlenmek istediğim zaman zaten çıkıp gidip eğleniyorum yani.
Tamam. Ama bunun için evden kaçmana gerek yok. Annem baban götürürler.
Söyle.
Hangi gece kulübünde ne yapmak, ne halt yemek istiyorsan gidersin abi.
Peki. Peki Selda.
Sabah da evine dönersin. Söyle Murat.
Peki Selda, sana bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu dünyanın nasıl bir dünya olduğunu, ne iğrenç insanlar, ne çirkin insana dolu olduğunu biliyor musun?
De ben bunu tanımıyorum ya. Bu kim? Sen kimsin bir kere yani? Ben seni hiç çıkartamadım.
Kim olduğu önemli mi?
Yani sonuçta bağlanıyorsa bu kadar
Kim olduğum önemli, kim olduğum. Peki ben şu an seni tanımasam, bu kadar hakkında yorum yaptım. Neden sesin çıkmıyor?
Peki Murat'cığım, senden bir şey rica edeceğim. En yakın arkadaşının ismini sayar mısın? Selda'ya belki seni öyle daha çabuk hatırlar.
Onun mu?
Evet. Yani o takıldığı, görüştüğü.
sayamaz ki yani.
Ceren desem, Eda desem, Ceren, Eda
Ceren. Kim?
Eda.
ve Betül.
Betül. Ceren.
Onların telefon numaraları var mı sende?
Betül. Efendim?
Onların telefon numaraları var mı? Bulabilir misin bana?
Bende iki tanesinin var, sizi arar bildiririm.
Tamam, biraz sonra arkadaşlarımız arayacaklar seni, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayına da bağlandığın için.
Rica ediyorum.
Evet.
Evet doğru arkadaşlarım.
Şimdi buradan nereye gideceksin? Eve gitmek istemiyor musun?
Ha, gitmeyeceğim.
Nereye gideceksin?
Arkadaşımın yanına gideceğim.
Arkadaşının yanına.
Hı.
Vallahi çok özür dilerim. Buradan arkadaşın yanına falan hiçbir yere gidemezsin. Anam babam buraya kadar geldi.
Hmm.
Kız kardeşine onlarla beraber anca evine gidersin. Ben Ceren'i de bulurum, Betül'ü de bulurum, senin takıldığın yerleri de bulurum, gittiğin gece kulüplerinde bulurum. Bundan sonra oradan içeri de bana hiç öyle bakma. Oradan kapıdan içeri giremezsin. O kadar söyleyeyim sana. Benim de adım Esra'ysa.
Teşekkür ederim.
19 yaşında abi, Allah bunlar var ya. Biz mi genç olmadık, olamadık mı, başaramadık mı? Yemin ederim.
Hayır.
Selda gel.
Teyzem, Allah size yardım etsin.
Hepinize çok çok teşekkürler.
Allah size sabır versin.
Şunu da al ben.
Vallahi gel. Amin inşallah. Allah böyle evlat vermesine nasıl verirse versin. Ah, ay.
Teşekkürler ederim. Kusura bakma.
Olur mu ablam?
Rahatsız ettik.
Oy. Olur mu ya?
Hepinize saygı sevgi duyuyorum.
Gel.
Bu arada çocuğunuz hayırlı olsun.
Amin gülüm, amin. Hiç şey yapmayın. Telefonlarınız var zaten değil mi? Bütün Türkiye'de örnek olsun böyle. Ha bir de geldiği yere bak, Allah'tan bize gelmiş ha.